Merhaba sevgili aslanlar. Güneşten gelen o enerjiyi bugünlerde bol bol hissediyorsunuz. Gerçekten işle ilgili konularda en önde gitmenin, başarının en yükseğini temsil etmenin verdiği güce bu hafta bugünlerde kavuştunuz. Sevgili aslanlar, uzun bir yola, bir seyahate çıkma imkanına sahip olacağınız günlerdesiniz. Bir yurt dışı haberiyle birlikte iş sahasındaki atılımlarınızın bereket yüklü bir döneme gideceği bu hafta. Evet sevgili aslanlar, parasal konularda, işle ilgili konularda en mutlu olacakları gündeler. Özel yaşantılarıyla ilgili durgun bir dönem yaşamaktalar. Özellikle evlilikle ilgili konularda eşleriyle olan bir dargınlık konusu onlara huzursuzluk verebilir ama sonu tatlıya bağlanacaktır. Gönülleri boş olan sevgili aslanlarda bir nişan, bir yüzük konusu. Evet, bir sözle ilgili bir konunun getireceği mutluluğu bu hafta yaşayabilirler. Bu arada sevgili aslanlar, mide konusuna biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Ama çözümlü. Bugünlük de bu kadar.